Merhabalar NF takipçileri. Bugün off-season hamlelerini konuşacağız. Ben Hikmet Öztürk, yanımda Gökberk'le birlikte bugün çok heyecanlı geçen off-season'ı konuşacağız.
Merhabalar herkese. Valla Kevin Durant takası olacak mı diye bekledik biraz ama olmayınca videoyu çekmeye karar verdik. Bakalım bugün neler konuşacağız.
Hadi bakalım o zaman hemen yeni sözleşmelerle başlayalım. NBA'de maaşlar aldı başını gidiyor. En son Nikola Jokic 5 yıllık bir süper maksimum geliştirme aldı. 264 milyon dolar kazanacak. NBA tarihinin en büyük kontratı bu.
2 senedir MVP oluyor.
Hak edilmiş.
Öyle de bir gerçek var. <laughs>
Zaten verilen maaşlardan şu sıralarda belli, işler bambaşka bir noktaya gidiyor. Jokic de bunun en tepesine oturmayı tamamen hak ediyor bence de.
Evet. Yani şimdi dışarıdan baktığımızda şöyle de bir gerçek var. 13-14 sezonuna gidelim, hani çok da geriye gitmeyelim. En yüksek maaş alan Kobe Bryant'tı. 30.5 milyon dolarlık. Şimdi 264 5 yıllık bir imza. 50 küsür civarına geliyor. Bambaşka bir yere doğru gidiyoruz. Hem NBA hem de para piyasası.
Evet. Yani tam olarak endüstri büyüyor diyebiliriz. Bir diğer kontrat Bradley Beal'ın 5 yıl o da Washington'da kaldı. 251 milyon dolara maksimum kontratını aldı.
Yani beni biraz üzdü açıkçası Bradley Beal'ın Washington'da kalması. Yani orada bırakacak gibi duruyor şu anda. Bilmiyoruz. Kendisine birkaç tane özellik verildi yanlış hatırlamıyorsam. İşte takımın artık her şeyinde söz sahibi. Küçük LeBron oldu aslında bir bakıma.
<laughs>
<laughs> Yani Washington'da ne kadar ileri gidebilirler bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun abi Bradley Beal hakkında?
Yani ben gerçekten çok kızdım. Yani kendisinin çünkü çok büyük bir potansiyeli mahvettiğini, parçaladığını görüyorum. Ben Washington çünkü ne ona doğru düzgün bir takım verebiliyor ne de hani düzgün bir planları var ki hani 5 yılın sonunda Bradley Beal'la bir yola girilmiş olsun. Sadece işte dediğin gibi özel hakları olacak. İşte takas edilemeyecek tek oyuncu NBA'de şu an kendi izni olmadan. Bu çok büyük bir aslında hak. O zaman diğerine geçelim. Zach LaVine de yine 5 yıllık bir kontrat aldı. 215 milyon dolara. O da Chicago'da kaldı.
Yani ben Bulls taraftarı olarak aslında memnunum Zach LaVine'in kalmasından. Kendini gitgide geliştiren bir oyun yapısı var. Hani lige atletik bir guard olarak gelse de şu anda her ne kadar hala atletikliğini korusa da top yönlendiriciliği, şutu, mentalitesi iyice gelişti. Bulls da aslında parasını oraya vermeye karar verdi diyelim. Bir kere daha şanslarını deneyecekler onlar da. Geçen seneki ilk turdan sonra daha ileri gitmek için hamleler yapmaya başladılar.
Katılıyorum. Bence yani olması gereken oldu zaten. En yüksek parayı Bulls verebiliyordu. Çaylak haklarından ötürü. Bence de iyi oldu kalması. Yanına da işte Drummond eklemesi güzel geldi. İşte Patrick Williams'ın dönüşü falan. Chicago yine heyecanlı bir takım olacak. LaVine'in kalması beni mutlu etti. Off-season'ın en büyük konularından biriydi. Jalen Brunson New York Knicks'e sözleşme imzaladı. 104 milyon dolarlık 4 yıllığına bir Knick artık Jalen Brunson.
Yani Jalen Brunson kendini Knicks'e attı ama Knicks basketbolu bundan sonra kendini nereye atmayı planlıyor? Onu konuşmamız gerekecek. Yani All-Star'a seçilmemiş 100 milyon dolar üstü kontrat alan ilk oyuncu olmuş kendisi. New York'un son işte 5 sezondur bir oyun kurucu sıkıntısı vardı. İşte Derrick Rose denendi. Geçen sene Kemba Walker denendi. Immanuel Quickley gibi bir oyuncuları var. Buraya bir merhem almaya çalıştılar. Jalen Brunson doğru isim olabilir. Biz sadece paraya hafif takıldık. Ama artık yeni NBA endüstrisinde böyle paralar konuşacağız galiba bundan sonrası için.
Yani evet, hani tabii ki çok değerli bir oyuncu Jalen Brunson ama ta draft gecesinden itibaren yaptıkları hamleler sadece Jalen Brunson için. Yani sanki LeBron James getiriyorlar takıma. Öyle bir havayla geldi. Yani New York iyi yönetiliyordu birkaç yıldır. Bir şükür çekmişlerdi ama yine aynı çöplüğe doğru ilerliyor gibime geliyor. Bakalım. Hayırlısı olsun onlar için.
<laughs> Aynen.
Zion Williamson da bir sene oynamadan nasıl güzel maksimum kontrat alınır ders veriyor. New Orleans Pelicans ona 5 yıl 193 milyon dolarlık çaylak maksimumunu verdi. Ne düşünüyorsun?
Yani New Orleans Pelicans dışında bu paraları vermek isteyecek takımlar tabii ki bulabilirdi. O işte şehri fanları hayal kırıklığına uğratmayacağım. En çok da kendimi hayal kırıklığına uğratmayacağım diyerek bu kontratın altında ezilmeyeceğini dile getirdi. Çok uzun zamandır işte bir kilo alıp bir kilo vermesiyle kadrajlara yakalandı. Fotoğrafları çekildi. Son formunu ben gayet iyi buldum. İyi de bir kadro yapısı var. İnşallah hani uzun zamandır beklediğimiz bu genç çekirdek ileri doğru adım atacak. Kontratın hakkını verir inşallah Zion Williamson diyoruz.
Evet, son sezonu gerçekten iyi kapattılar. Yani Zion da oraya güzel eklemlenebilirse hakikaten sağlam bir takım New Orleans Pelicans ve hani zaten belliydi bu. Hani bu kontratı tabii ki alacaktı Zion Williamson. Sadece alamadıktan sonra artık hani konuşulmaya başladıktan sonra bunun düşmesi biraz ilginçti. Ama bence de yani hak edilmiş bir kontrat çünkü bunu herkes verecektir yani.
Buradan serbest kaldığı anda bütün takımlar isteyecektir. Zion öyle bir potansiyel. Bence New Orleans da güzel bir yolda. Zion da çok iyi görünüyor. Jordan etkinliklerinde falan hakikaten parlıyor yani. Umarım sağlıklı şekilde bu sezon döner. Bir diğer kontratımız John Wall'un Clippers'a gidişi, 2 yıllığına 13 milyon alacak. John Wall için ilginç bir rakam bu. Çok düşük bir rakam John Wall için. Ama Clippers organizasyonunda bakalım neler yapacak. Sen ne düşünüyorsun?
Yani NBA severler olarak şaşkınız açıkçası. John Wall'un böyle bir paraya oynamasına. <laughs> Yani o kadar büyük paralar aldı. Verebildiği, yapabildiği etki düşüktü. Şimdi gayet denenebilecek bir fiyat Clippers için. Clippers'ın hiçbir kaybı olmayacaktır. Yani takımın en iyi oyuncusu da değil artık. En iyi işte 3. 4. oyuncusu olacak belki de. Oyun kuruculukta bir tık daha geriye gitmişti son zamanlarda Clippers. En azından form olarak. Bir nebze olsa yardımcı olabilir diye düşünüyorum.
Tabii.
Düşük fiyat, az risk olarak değerlendirebiliriz bunu. İnşallah eski günlerine döner.
Kesinlikle. Yani Reggie Jackson'la bir yerlere gelebilen bir takım hani iyi, orta iyi bir John Wall'la çok daha ileriye gider. Kadro çok sağlam duruyor. John Wall da bence çok iyi eklendi oraya. Kawhi'nin sağlığı tabii ki burada çok önemli ama Clippers izlemesi çok eğlenceli bir takım olmaya devam edecek gibi.
Müthiş kadroları var gerçekten.
Aynen öyle. Sözleşmeler bu kadardı. Yani tabii daha fazla sözleşme imzalandı ama önemli, detaylı sözleşmeler böyleydi. Hemen şu bütün off-season'ın üstüne çökmüş olan şu Nets haberlerine bir geçelim seninle. Kevin Durant takas istedi. Kyrie Irving opsiyonunu kullandı. Lakers'la çok flört ettikten sonra kalmaya karar verdi. Ama hemen ardından KD'nin takas istemesi Kyrie'nin de takaslanacağını az çok göstermiş oldu. Şu anda Nets herhangi paketi kabul etmiyor. Çok büyük bir paket istiyor. Özellikle de Gobert'e verilenlerden sonra iyice istekleri coşmuş durumda. Sean Marks gerçekten KD gidecekse Nets'e komple bir contender takım istiyor. Sen ne düşünüyorsun? Ne olacak burada?
Ya bütün NBA'in üstüne çöktü Kevin Durant mevzuları. Kyrie Irving'le birlikte tabii ki. Ya bir tarafta Lakers taraftarı Russell Westbrook'un gitmesini istiyor, Kyrie Irving'i isterken diğer tarafta işte kalan Phoenix, Miami, Toronto gibi takımlar Kevin Durant'ten haber bekliyor. Kevin Durant için taraftarlar arasında hani kimleri takaslayabiliriz konuşmaları oluyordu. Ya ben şöyle bahsetmek istiyorum. Kevin Durant bence bir basketbolu bıraktıktan sonra belki bir 10 sene sonra oturup düşünecektir. Diyecektir ki keşke saha dışı olaylarla bu kadar fazla anılmasaydım. Ben öyle düşünüyorum. Yani bence NBA takımlarının da artık ona olan güveni hafif hafif düşmek durumunda kaldı. Yani ne kadar iyi bir oyuncu olursa olsun, ne kadar skor tehdidi, büyük bir skor tehdidi olursa olsun artık bence takımları kendi isteği doğrultusunda bir yerden sonra bırakabilecek bir oyuncu izlenimi veriyor. Ona güvenmek zor olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Phoenix, Miami büyük adaylar arasındaydı Kevin Durant için. Keza Toronto, Golden State Warriors, Philadelphia'nın bile adı geçti. Hala bir çözüm bulamadılar. Biz de aslında hani böyle bir takas olur mu diye biraz bekledik videoyu çekmek için. <laughs> Ama en sonunda olmayacak gibi durduğu için Adam Silver da Kevin Durant'i haşlamış. Yani Kevin Durant'i isim olarak vermese de hani oyuncular hakkında kendi kafalarına göre artık işte takas istemelerinin doğru olmadığı ile ilgili bir şeyler söylemiş. Yani evet, aslında biraz doğru oluyor. Kyrie Irving konusuna geldiğimizde de Kyrie Irving Lakers durumu inanın Kyrie Irving'in kendisi de bilmiyordur Lakers'la durumun ne olacağını. Her an her şey olabilir orada da. Ama umuyorum ki Brooklyn Nets Kevin Durant ve Kyrie Irving'den ayrıldıktan sonra da, ki ayrılırsa iki oyuncu da bence yine düzgün bir çekirdekle kalacaklar. Rebuilding'e gitmelerine gerek kalmadan 1-2 sene içinde toparlayacaklardır.
Bana da öyle geliyor. Yani özellikle zaten Kevin Durant'ı almak için her takım muhtemelen bir teklif götürmüştür. Ben en büyük adayı senin de dediğin gibi Miami olarak görüyordum. Ama Miami'de Bam Adebayo'yu asla şeye koymuyor, pakete koymak istemiyor. O da zaten hani kimi koyacaksın o zaman sorusunu <laughs> canlandırıyor. Ya KD'yi almak için yeterli bir paket sadece işte Phoenix'in, Miami'nin, işte belki Lakers'ın elinde var. Ki bunlar da zaten hali hazırda olan yıldızlarını göndererek anca alabilecek durumdalar. Hani o aynı şekilde senin dediğin gibi KD'nin onları yarı yolda bırakıp gitmeyeceğine de kimse güvenemiyor. Bu yüzden hani bütün geleceği artık sakatlık riski olan, hafif yaşlanmış, tabii ki yani Kevin Durant tarihin en büyük skorerlerinden biri ve gittiği her takımı contender yapacak bir adam. Ama yanına adam almak çok zorlaşıyor artık gittikçe ve elindekini vererek KD'yi almak marketi iyice daraltmak demek. Benzer bir durum Kyrie için de geçerli. Kyrie Irving'in saha dışı sıkıntıları bütün basketbol kariyerine biraz şey yaptı. Hani önüne geçti diyebiliriz. Onlar bir üçlü takasa girmeye çalışacaklardı en son. Westbrook'u Lakers bir şeye sokmak istediği için. O da 47 milyonluk opsiyon kullanıp kaldı. Yani onu da nasıl takaslarsın bilemiyorum ama Spurs'un bu iki takıma yardımcı olabileceği falan söyleniyor. Şu an Nets'te en son çıkan haberde de şey diyor, ikisinin de kalması yönünde bir hazırlık var deniyor. Oynamak istemeyen bir Kevin Durant, yani hani 2016 flashbackleri böyle.
<laughs>
Bilemiyorum, biraz korkutucu bir durum. Nets bir an önce çözmesi lazım bu işi. Ve seneye işte hem bu sezon için hem önümüzdeki sezon için planlamasını doğru şekilde yapması lazım. Dediğine de katılıyorum. İlla ki bu adamlar contender kalacak çünkü Sean Marks küçük bir paket kabul etmeyecek.
Aynen öyle. Yani üçlü takas gördüm internette. İkili takasları da gördüm. Ve dün gece dörtlü bir takas gördüm. Onu da sana sormak <laughs> istiyorum nasıl olur diye. Çok garip bir takas. Daha ileride de konuşacağız mesela. Donovan Mitchell'ın da ayrılması gündemde. Brooklyn Nets bu takasın sonucunda Donovan Mitchell, Mikal Bridges ve Myles Turner'ı alıyor. <laughs> Phoenix Suns Kevin Durant'ı alıyor. Indiana Pacers DeAndre Ayton'u alıyor. Ki DeAndre Ayton'un da ayrılması gündemdeydi Phoenix'te. Utah Jazz'da Ben Simmons, Cam Thomas 5 tane ilk tur draft hakkı ve 3 tane de swap hakkı alıyor. Böyle bir takas gündeme geldi. Yani tartışma postu gibi aslında düşünebiliriz. Çok da garip olduğunu söylemem gerekiyor. Sen ne düşünüyorsun abi?
Fazlasıyla garip. <laughs> Yani DeAndre Ayton zaten muhtemelen ayrılacak. Sign and trade peşinde koşuyorlar onlar da.
Hı hı.
Yani bu işe Utah'ı da dahil etmek bence mantıklı ama burada hani Brooklyn'in yeterince malzeme aldığını düşünmüyorum. Yani ben düşünürüm, sen düşünürsün, Sean Marks düşünmez. Yani Kevin Durant için çünkü hani LeBron James artı Anthony Davis isteyebilecek bir adam bu.
<laughs>
O yüzden de <laughs> işler birazcık karışık. Ama hani eğer böyle bir şey olacaksa anca böyle olur. Hani dörtlü takasla falan içeriye adam yığarak doldurabilirsin. Ya ikna edebilirsin. Phoenix çok fazla parça almış. Hani gelecek için çok fazla parça almış. Yani böyle bir takası hani tabii ki birçok kişi, birçok GM veto eder ama Güzel bir deneme olmuş. Neler olabilir, nasıl karışabilir ortam gibisinden. Utah da biraz fazla şey alabilirmiş bu potansiyel takastan.